Herkese merhaba. Yine haftalık fon bültenini yorumlayacağız. Önce geçen haftadan bu yana neler değişmiş onlara bir bakalım. sekiz Mart'ta dolar kuru otuz bir doksan üçmüş. on beş Mart'ta otuz iki virgül sıfır yedi. Yani çok düşük bir oranda değişim söz konusu. Aslında hafta içinde dolar kuru otuz iki buçuğu gördü. Fakat daha sonra Merkez Bankası'ndan, e, rezerv satışlarıyla dolar kurunda, e, biraz gerileme gördük. otuz iki virgül sıfır yedi ile kapattı. Euro kuru da neredeyse hiç değişmemiş gibi, yani yüzde sıfır virgül bir bir artış söz konusu. Ons altın biraz geri çekildi geçen hafta. E, on iki dolar, on üç dolar seviyesinde bir geri çekilme söz konusu. yüzde sıfır virgül altı ekside. Gram altın da yine benzer oranda, yani ons altınla benzer oranda bir, e, düşüş söz konusu. Asıl geçen hafta, e, etkili olan değişim BIST yüz endeksinde borsada düşüş söz konusuydu. E, üç yüz yirmi yedi puan, e, düşerek, e, yüzde üç nokta altılık bir düşüşle kapattı. Şimdi bu veriler ışığında haftalık fon bültenimizi yorumlayalım. Önce bir aylık getirileri yorumlayalım. Bakın, e, ilk iki sırada A bir portföyün hisse senedi şemsiye fonlarından ikisi var. B I H ve K H A fonları. Bunlar arkadaşlar ilginç bir şekilde borsanın düştüğü haftada bile ilk iki sırada olmayı başarmışlar. E, buradaki, e, yorumumuz şu. İyi yönetildiğini düşünüyorum ben bu fonların. Yani hisse senedi fonları olmasına rağmen bakın, e, ondan sonra gelecek olan fonlarda hiç hisse senedi fonu yok. Yani, e, bu şunu gösteriyor. Bu iki fon iyi yönetilmiş. Daha sonra üçüncü sırada bakın G M C fonu var. T E B Portföy'ün gümüş fon sepeti. Dördüncü sırada G U M fonu var. Ak Portföy'ün gümüş fon sepeti. Bunlar da yüzde on yedi oranında getiri sağlamışlar bir ayda. Yani bir ayda yüz bin liranız yüz on yedi bin lira olmuş. Beşinci sırada O J K fonu var. Q N B Finans'ın altın fonu. O da on altı nokta doksan yedi. Sonra Kuveyt Türk'ün K U T fonu var. O da kıymetli maden fonu. Daha sonra T U A, T E B Portföy'ün altın fonu. Daha sonra M J G Aktif Portföy'ün gümüş fon sepeti fonu. Y K T Yapı Kredi Portföy'ün altın fonu. Yine Y Z G yine Yapı Kredi Portföy'ün gümüş fonu. Bunlar yüzde on altı, yüzde on yedi civarında getiri sağlamış fonlar. Yani gümüş, e, altından sonra, e, bir sıçrama yapmış gibi gözüküyor ve bir aylık sıralamada, e, üst sıralara tırmanmış gözüküyor. Daha önce gümüşten bahsetmiştik.
Ee, sarıyla boyadıklarımız bakın ikinci e, kategori diyelim. Yani bir tık altı getirenler listesi gibi. Yine burada da e, altın ağırlıklı altın fonları e, yüzde on altı, yüzde on dört, yüzde on beş civarında getiriler söz konusu. Araya karışmış bir iki tane gümüş fonu var yine de. E, aslında gümüş bu hafta daha yüksek getiri, yani üst, üstte gördüğünüz yeşillerle yeşillerde daha çok getiri sağlamış ama e, burada da gümüş fonları var. Genellikle altın fonları e, söz konusu. Bakın G G K Invea Portföy'ün altın fonu, G T Z Garanti Portföy'ün altın fonu. Bunlar on beş nokta doksan sekiz, on beş nokta doksan iki şeklinde. Yine e, bu şekilde tersten sıraladığımızda bir ayda e, ne kadar e, düşük getirisi olanların olduğuna bir bakalım. Bakın eksi altı nokta on üç ile T I üç İş Bankası İştirakleri Endeksi Fonu e, ana paradan yemiş. T A U İş Portföy BIST Banka Endeksi, A D P Ak Portföy BIST Banka Endeksi, Y Z H T Portföy BIST Banka Endeksi. Gördüğünüz gibi e, hisse senedi şemsiye fonlarında banka endeksi e, nasıl her zaman e, borsa çıkarken ilk o yükseliyorsa borsa düşerken de ilk o düşüyor. Bakın burada dikkat çekici nokta, yani yorum açısından bu. Bakın ana paradan yemiş gözüküyorlar. Eksi altı nokta on üç, eksi beş nokta yirmi bir, eksi dört nokta seksen dokuz, dört nokta seksen yedi. Yani banka endeksi fonları düşmüş. Araya bir tane bakın burada değişken fon var. H J B. Hedef portföyün değişken fonu. Onun eksi olmasını ben anlayamıyorum. Yani değişken fonlar bu kalemun gibi olmalı. Yani değişme, değişime ayak uydurmalı. O da kaybettirmiş gözüküyor. Şimdi üç aylık olarak sıraladığımızda e, yine B I H fonu liderliği e, liderlikte gözüküyor. A bir portföyün hisse senedi fonu altmış virgül doksan sekiz getirisi var. İkinci sırada T T E fonu var. İş portföyün teknoloji fonu. Üçüncü sırada I C Z. Bunlar kardeş zaten. T T E ve I C Z. Bakın biri yüzde elli üç, biri yüzde elli iki. Ardından Yapı Kredi Portföy'ün Y H Z fonu geliyor. O da teknoloji fonu ama Ak, Ak Portföy ve İş Portföy'ün biraz e, yani e, iki büyük diyelim. Üçüncü büyük olarak Y H Z biraz onları geriden takip ediyor. Daha sonra I V Y var. İstanbul Portföy'ün Blockchain fonu. Daha sonra Z M Y var. E, Ziraat Portföy'ün Metaverse fonu. E, Ziraat Portföy'ün yine BIST yüz dışı şirketler fonu var. Z J L. Deniz Portföy'ün Teknoloji Şirketler fonu var. D H J. Sonra C P U. Sonra N N F. Bunlar arkadaşlar üç ayda yüzde otuzlu seviyelerde getirmiş fonlar.
Tersten bakacak olursak üç ayda neler kaybettirmiş? Y J H fonu var. Eksi de, e, eksi sıfır virgül seksen dört. A O Y fonu var. Ak Portföy'ün borçlanma araçları fonları bunlar. Biri uzun vadeli, e, yok biri enerji e, yabancı hisse senedi fonu. Diğeri e, A, A K iki var. A P T fonu var. Bunlar uzun vadeli ve orta vadeli borçlanma araçları fonları. Bunlar düşük getirili fonlar. Yine Ak Portföy'ün BIST Banka Endeksi fonu var. Y Z H var. T E P Portföy'ün BIST Banka Endeksi fonu. T P F Tacirler Portföy'ün fonu. Bunlar iki ile üç arası yüzde iki, yüzde üç, yüzde dört civarında getirmiş fonlar. Yani üç ayda en düşük getiriye sahip olan fonlar bunlar. Genelde borçlanma araçları şemsiye fonundaki fonlar olarak gözümüze çarpıyor ve banka endeksi de bunlar arasında. <clears throat> Genel olarak e, bu fonların e, düşük kalmasının sebebi e, borsa ve borçlanma araçları arkadaşlar. altı ay olarak baktığımızda bakın I C Z ve T T E teknoloji fonları, e, bunlar yine e, liderliğini koruyor altı ayda. Biri yüzde doksan birde, biri de yüzde seksende. Üçüncü sırada I V Y var. İstanbul Portföy'ün Blockchain fonu. O da e, Bitcoin'in yükselişinden faydalanan bir fon. Dördüncü sırada Z F B Ak Portföy'ün yine Fintech ve Blok Zincir Teknolojileri fonu yüzde yetmiş üç nokta on dokuzmuş. Y H Z yine teknoloji fonu, Yapı Kredi Portföy'ün BIST Teknoloji Ağırlıklı fonu yüzde altmış dokuz nokta kırk üç. Yine daha sonra Z M Y Ziraat Portföy'ün Metaverse fonu, değişken fon kategorisinde bunlar, değişken şemsiye fonunda yüzde elli dokuz nokta altmış. I R T var, Inveo Portföy'ün Teknoloji Değişken Fonu yüzde elli altı nokta yetmiş yedi. I J Z var, İş Portföy'ün Siber Güvenlik Fonu yüzde elli altı nokta altmış bir. D V T yine Deniz Portföy'ün Metaverse Fonu yüzde elli iki nokta otuz ve Y Z C Yapı Kredi Portföy'ün e, Fintech Fonu yüzde kırk dokuz nokta sekiz seksen sekiz. Tersten bakalım. Bu fonu altı ayda kaybettirmiş. Bakın ana paradan yemiş. yüz bin liranız doksan üç bin liranın da altına düşmüş. altı ayda ana paradan yemiş bir fon bu fonu. Sonra A O Y geliyor. Ee, Ak Portföy'ün fonu yine eksi bir nokta sıfır yedi. Sonra S T bir fonu e, eksi sıfır nokta yirmi sekiz. G Z H fonu Garanti Portföy'ün Temiz Enerji fonu bir nokta yirmi iki getirmiş. Y J H Yapı Kredi Portföy'ün Temiz Enerji fonu o da iki nokta yirmi üç.
O, <clears throat> O I L Osmanlı Portföy'ün agresif fon sepeti fonu yüzde üç civarında. V C Y Ak Portföy'ün elektrikli ve otonom araç teknolojileri fonu üç virgül yetmiş yedi. A P T Ak Portföy'ün orta vadeli borçlanma araçları fonu dört nokta yirmi sekiz. I H T yine ihracatçı şirketler fonu İş Portföy'ün beş nokta doksan dokuz. F B C Foneria Portföy'ün katılım fonu altı nokta otuz üç. Bunlar altı aya göre sıraladığımızda en düşük getiriyi, e, sağlamış fonlar. Şimdi bir yıla göre bakarsak, e, bir yılda liderliği D V T, e, almış. Bakın Deniz Portföy'ün Metaverse fonu bu. yüzde iki yüz yedi. yüz bin liranız bir yılda üç yüz yedi bin lira olmuş. I C Z ve T T E D V T'yi takip ediyorlar. Teknoloji fonları yine bunlar. E, teknoloji fonları genel olarak hep uzun vadede kazandırıyor. Yine dördüncü sırada Z F B var. Ak Portföy'ün Fintech fonu. E, bu da, e, Bitcoin'den, Bitcoin'in yükselişinden yararlanan bir fon. I V Y fonu yine aynı benzer şekilde yine blockchain fonu İstanbul Portföy'ün. I J Z siber güvenlik fonu. Y H Z yine teknoloji fonu Yapı Kredi Portföy'ün. Bunlar bakın yüzde yüz doksan birden başlayıp yüzde yüz seksen, yüzde yüz yetmiş civarında getirisi olan fonlar. Yani uzun vadede, uzun vade dediğimiz işte bir yıl en az, e, yine teknoloji fonları kazandırmış gözüküyor arkadaşlar. Bir yılda ne kaybettirmiş? A K iki, e, uzun zamandan beri burada zaten. Bakın ana paradan yemiş. E, yüz bin liranız, e, seksen altı bin lira olmuş. Yani yüzde on dört düşüşle. A P T yine orta vadeli borçlanma fonu Ak Portföy'ün bir nokta yirmi beş, e, getirisi. A O Y Alternatif Enerji Yabancı Hisse Senedi Fonu on dört nokta yirmi yedi. T P F Tacirler Portföy Borçlanma Araçları Fonu on dört nokta otuz sekiz. E, F I T FIBA Portföy'ün Borçlanma Araçları Fonu on altı nokta kırk dokuz. H S T H S B C Portföy'ün Borçlanma Araçları Fonu. Yine bunlar, e, düşük getirili fonlar arkadaşlar. Şimdi üç yıla göre sıralarsak üç yılda da bakın I I H ve I P B İstanbul Portföy'ün iki tane güzel fonu bunlar. üç yılda yine liderliği koruyorlar. İlk iki fon İstanbul Portföy'ün fonları. E, bunlar biri, e, hisse senedi fonu, diğeri de değişken fon. Üçüncü sırada Global M D Portföy'ün, e, E C iki fonu var. Dördüncü sırada Hedef Portföy'ün N N F fonu. Beşinci sırada İş Portföy'ün, e, I H K fonu. Bu da dikkat çeken bir fon. İşte kadın hisse senedi fonu.
Beşinci sırada E I D Qinvest Portföy'ün fonu. Sonra H S B C Portföy'ün H V S fonu. Sonra I C B C Turkey, e, I C F fonu, Atlas Portföy ve İş Portföy şeklinde sıralanıyor. Bunların üç yıllık ortalaması yani yüzde sekiz yüz doksan altıdan yüzde yedi yüz altmış yediye kadar, e, değişen oranlarda getirileri olan fonlar arkadaşlar. Yani yüz bin liranız, e, üç yılda, e, sekiz yüz dokuz yüz bin civarında olmuş. Yine <clears throat> tersten bakacak olursak <clears throat> kaybettiren fonları, e, göreceğiz bu sefer. Daha doğrusu düşük getirisi olan fonları. üç yılda, e, en düşük, e, getiriye sahip olan fonlar yine A K iki karşımıza çıkıyor. Borçlanma araçları şemsiyesi altında A K Portföy'ün, e, uzun vadeli borçlanma araçları fonu. A P T var, yine orta vadeli borçlanma araçları fonu. Meksa Portföy'ün, e, değişken fonu var, M B L. T E P Portföy'ün yine borçlanma araçları. Yine FIBA Portföy'ün borçlanma araçları. Ata Portföy'ün değişken fonu. İşte para piyasası fonu var. Gördüğünüz gibi, e, borçlanma araçları fonları kaybettiriyor. Çünkü, e, faiz ortamı çok kötü bu fonlar açısından. beş yıllıkta da yine değişen bir şey yok gibi. T C D ve M A K ilk iki sırayı paylaşıyor. E, sonra G M R fonu var. Invea Portföy'ün ikinci hisse senedi yoğun fonu. Sonra Qinvest Portföy'ün fonu var. T T E var. T K F var. Bunlar beş yılda, e, listenin başını tutan fonlar arkadaşlar. Dikkat ederseniz kısa vadede yani bir ay, üç ay gibi sürelerde, e, değişkenlikler oluyor. İşte gümüş fon sepetleri, altın fon sepetleri, işte hisse senedi fonları, teknoloji fonları öne geçiyor falan ama vade uzadıkça, e, fonlarda çok değişiklik olmuyor. Önemli, önemli olan, e, yorumumuz bu. Yani üç yıl, bir yıldan başlayıp üç yıl, beş yılda listeler çok değişmiyor. Evet, e, bu şekilde, e, bu haftayı da tamamlayalım. Umarım faydalı olmuştur. Excel listesini de, e, aşağıda vereceğim linkten de, e, kullanıp, e, kendiniz analizinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.